Merhaba, bugün sizlerle EFootball 2024'ün yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni sezon ilk bölümünde arkadaşlar 8. sezon gelmişti fakat güncelleme gelmemişti. Top açılımı yapmıştık ve online maç yapmıştık. Bu bölümde yine online maçla devam edeceğiz. Eğer daha fazla EFootball 2024 bölümüne gelmişse arkadaşlar, EFootball 2024 bizim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bir önceki bölüm yeni sezon ilk bölüm gerçekten çok sevmişsiniz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle top açılımıyla başlayalım, ardından online maçlara başlarız. Şimdi bakalım yeni güncelleme var, yeni bir top açılımı var mı? Yok. Paketlere bakalım. Paketlerde alamıyoruz. Zaten eFootball paramız 30 var. 57.700'de GP'miz var. Hemen şuradan bir filtre diyelim. Fiyatlardan şuradan bir, evet, bakalım hangi oyuncular var. Bir bakalım. Geçen bölümde hatırlarsanız Fenerbahçe'den yeni bir oyuncu almıştık. Yusuf En-Nesyri diye. Bakalım. Evet arkadaşlar, şunu almıştık. Yusuf En-Nesyri diye. Ama tabii onu biz farklı bir takımdan almıştık galiba. Farklı bir takımdan almıştık. Neyse biz bunu alalım. Yusuf En-Nesyri almış olduk Fenerbahçe'den. Futbol paramız diyor. GP'miz 10.700 kaldı. Şimdi hemen şuradan böyle diyoruz ve bitiriyoruz. Bakalım hangi oyuncular var. Yine kötü oyunlar seçecek. Aynen, sen kötü oyuncular seçecek. Onları çok bırakmayalım. 10.000 GP'lerde. Ve şimdi Yusuf Neyse tekrar almış oldu. Geçen bölümde olduğu gibi. Evet, şimdi Fenerbahçe'de olarak yer aldı. Yusuf Neyse bir kez daha almış olduk. Şurada Manchester United hediye kampanyası varmış. Oraya git diyelim. Kampanya 15 Ağustos'ta başlamış. 29 Ağustos'ta sona erecekmiş bu kampanya ama giremiyoruz tabii ki de. Şimdi başka ne varmış? Bunu da alamıyoruz. Yok, bunları da alamıyoruz zaten. Futbol param yok. Neyse, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar ben online maça geçiyorum. Hızlı başlıyorum hemen şuradan. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar ben bir sonraki bölümde Zafer Bayramı'na özel bir maç yapmak istiyorum. Yani kadromu Fenerbahçe yapacağım. Fenerbahçe değil pardon, Türkiye yapacağım. O içinde gerçekten onun için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar o video içinde. Bir de takip etmeyi de unutmayın. Haftaya biliyorsunuz Zafer Bayramı 30 Ağustos Cuma günü denk geliyor. Arkadaşlar maçı bulduğu zaman devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, rakibi buldu. Tacikistan'dan bir rakibimiz geldi. Rakibimiz Tacikistan. Tacikistan gerçekten Tacikistan bu arada. Bizim formumuz böyle olsun. Tacikistan'ınki şu olsun. Evet. Şimdi kadromuzu göstereyim size arkadaşlar. Cristiano Ronaldo, Jack Grealish, Saka, Yusuf En-Nesyri, Fred, Di Maria, Wade Greenwich, Leonardo Bonucci, Enes Ünal, Ferdi Kadıoğlu ve kalecimiz Livakovic. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Ben hazırım abi. Diğerlerinin de hazır olmasını bekliyoruz. Rakibinde. Bu arada en gibi bir önceki bölüm gerçekten çok sevmişsiniz. Abi rakip bulacaksa artık bul ya. Beni boşuna bekletiyorsun yani bu videoda. Heh, buldu. Tamam. Güzel. Evet.
Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you've enjoyed the evening and appreciate what is truly a beautiful evening.
Tuttum takım Fenerbahçe ve rakibimiz Tacikistan'la.
A night that is absolutely ideal for a game of football.
Ve maça başlıyoruz.
The scenes here really are something.
Hadi bakalım.
A beautiful picture under the floodlights.
Aa, kaptılar.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Yalnız Tacikistan'da da güzel bir oyuncular var. Yani rakibi takımı Tacikistan seçmiş.
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
Nasıl oynadığını bilmiyorsun galiba.
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
Hayda, kaptılar. Hayda.
No decibel spared in this collective chorus. We have already started here.
Aa. Taç yaptın dostum.
It's gone out for a throw-in.
Abi böyle bekleyecek misin gerçekten ya?
Abi gerçekten bekletecek misin? Tam da başlıyorduk ya. Oyuncu bile isteyeceksin. Ne yapacaksın? Bir şey yapacaksın herhalde. Heh. Tamam. Çok güzel. Akıllanmana sevindim.
Now it's Saka, not the most accurate pass.
Saka. Oo, güzel bir pas yaptık.
Çalhanoğlu. Now that looks a decent ball. Oh, good ball, shots on here.
Ah, topu kaptık. Süper. Jack Grealish.
Well, Peter, here we have one of the greatest defenders of all time, Alessandro Costacurta.
Ayda kaptılar.
Yeah, in a sense, understated, isn't he?
Offside.
Certainly, some would say underrated. He's one of the less glamorous members of the Milanese elite of the 1990s.
Yeah, but ability-wise, I think he was on a par with the rest of them.
Evet. Güzel bir pas yaptık.
His tactical versatility means centre-back, full-back.
Oo.
Sweeper. It's Cristiano Ronaldo!
Oo.
Well, the finish certainly manages to build up.
Rakipte de Ronaldo var. Bende de Ronaldo var.
Just trying to be a little too clever then? I mean, it's hard to say, but one thing's for sure, he needed to stick it away and he knows it.
Top dışarıda. Şimdi topu biz kullanacağız. Geçen bölüm galibiyet almaya yakındık. Daha doğrusu 2 gol attık.
Quite squeeze that one through.
Gene de kazanmışlardı.
Is there any support? He might not. Neymar!
Oo.
A wonderful effort all by himself.
He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why.
Jack Grealish inşallah kaptılar.
And no, that is pretty much the end of that.
Oy kastı. Geçen bölümde olduğu gibi yine kasıyor. Hafiften bir kasma başladı.
And here's Neymar. And he's going to be disappointed with that. Grealish does really well to win the ball there. Fenerbahce yet to have an attempt on goal. No, no way through.
Enes Ünal.
And the counter is on.
Jack Grealish yine kaptılar.
And it's Çalhanoğlu.
Abi topları tutuyoruz da bunlar da
Saka, gently done. Oh, that's a key interception. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
ah. Gol atabilecek miyiz acaba?
Cristiano Ronaldo.
Yine kaptılar ya.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Rudiger. Beckenbauer. Looking for the run. Spread out to the left. Neymar. Neymar!
Oo. Bizim kaleci güzel tuttu vallahi ya.
Fred.
Yusuf Reneysi. Geçen bölümde almıştık.
Sharp little ball here.
Bu bölümde de aldık oyuncuyu.
Calhanoglu.
Bu sefer Fenerbahçeli haliyle.
It's a little undercooked. Hakimi. Dembele.
Hit into the middle.
Oo.
Livakovic deals with it effortlessly. Saka wins the duel this time.
Oo, süper.
Pass isn't the best. 30 minutes gone. Rodri. Oh, well played, well sorted out.
Allah.
And that's put paid to a promising move. Now it's Neymar. There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
Allah. Kaptılar ya. Ha, yine aynısı oldu. Ah.
Loose pass, and they keep it in.
Saka.
Are certainly playing with an intense focus and executing it well here.
Of. Abi böyle giderse bence uzatmaya gidecek gibi ama bakalım inşallah atarız gol.
Chance to shoot now. There's the hit!
Attılar ya.
It's in!
Rakip attı. Tacikistan'a attı ya.
How very smart. He just got it right.
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
Abicim yine mi bekleteceksin beni ya?
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
Gözünü seveyim. Yine mi bekleteceksiniz ya? Tamam.
Jordan get themselves into the lead.
Boşuna beklemişsin.
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
He's beaten the last man.
Oo, güzel pas. Yusuf Beneysi Allah.
Defending is unapologetically persistent. It's almost personal, but it had to be. Aimed beyond the defence.
Ayda yine kaptılar ya.
Çalhanoğlu.
Oyun ne kastı?
It's Çalhanoğlu!
Oo.
Oh, good effort. He got plenty on that.
Çalhanoğlu brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
Some resolute defending there. Çalhanoğlu. Big chance!
Ya rakip gene attı ya.
Really well-taken goal.
Gözünü seveyim.
And again, they simply do not know what has hit them.
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard.
Umarım geçen bölümki gibi olur ya.
Jordan take a 2-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Yusuf Enesi gidiyor. Yusuf Enesi gidiyor Allah.
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch.
And he's in on goal. He's made sure that's not getting through.
Ah, topu kaptık.
2 added minutes has been indicated.
He is just caressing the ball. It's a good ball out wide. Saka. And it's Çalhanoğlu. He's played him through. Cristiano Ronaldo!
Allah. Ve ilk yarı 2-0 bitti.
Decent effort as the first half draws to a close. How would you review the first half?
Fenerbahce were desperate for a half-time whistle.
Rakip bizi yendi ilk yarıda. Bakalım ikinci yarıda ne olacak?
A regroup and a rethink is imperative to rescue this.
Volunteers for each block, please Report to the staff room immediately.
Abicim ben hazırım hadi. Heh tamam.
There's the start of the second half.
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
Aha. Ya.
The next goal becomes crucial.
Az kalsın kapıyorduk topu.
And here's Cristiano Ronaldo. Haaland.
Oo, rakipte de Haaland varmış bak.
Distributed tidily.
Haaland'ı severiz.
Up to meet it!
Ya gözünü seveyim attılar ya.
And more and more and more. And the lead is 3. It is surely done.
<coughs>
What a great header. Got plenty on that.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
3-0. Can he finish?
Ya abicim gözünü seveyim ya.
Oh, taken with style.
Yine attılar ya.
Surely now they are well and truly out of sight.
Geçen bölüm rakip beni zaten yenmişti. Şimdi 4-0 yeniyorlar beni ya.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Ha topu kaptık.
It's looking so easy, almost too easy here.
Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly.
Ha kaptık. Ya yine kaptılar ya.
It's composure from here.
Ha yine kaptık abi.
Cuts out the pass. And here's Neymar. Cristiano Ronaldo. Oh, no, it's an own goal!
Kendi kalemi mi attım ben? Dur bir izleyelim mi? Ya oraya geçti ya.
Oh, terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a loss of focus.
Ay kendi kalemi atmışım yanlışlıkla.
Jordan got some help from Lady Luck there. They all count.
Aha. Aha. Atabilecek miyim?
And the flag has stayed down.
Ya gözünü seveyim vallahi ya. Aldılar abi ya.
Up in no man's land.
Yok abi öyle bir şey olamaz.
Well, the way this game is offering less possession, they'll need to have a very good conversion
Aldılar.
The attendance for this match was
rate.
Neymar has it in a wide position.
71,515.
Oh, it's played into the area.
Oo güzel kafa vuruşu.
He has saved the goalkeeper.
Ya yine kaptılar.
He's going for goal!
Oo. Az önce kendi kaleme attım ya.
For Di Maria.
Allah.
The message is clear.
Ha, topu kurtardık. Top dışarıda.
No short pass.
Topu şimdi biz kullanacağız.
Ah, good steal.
Yine kaptılar ya.
He just read it.
Oh, great play.
5-0 oldu. 5-0.
Great chance!
Aha. Var güzel savunma yaptık.
Saka.
Saka. Hadi.
En-Nesyri.
Ya.
Dembele.
Hep böyle yapıyorsunuz ama ya.
Interesting ball. That's a little off target.
Heh.
Now it's Çalhanoğlu. Oh, it's a sweet ball that. And that is expertly dealt with. Now it's Çalhanoğlu. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Now it's Cristiano Ronaldo.
They've got to be quick moving this forward.
Ah. Sakın güzel pas verecek ya, olmadı.
Çalhanoğlu. Well, that could set him on his way. Now it's Cristiano Ronaldo.
Kaptık.
It's En-Nesyri. Fenerbahce needed that. They really needed it. He's got the shot away! It's run loose.
Oo.
Who's going to get there? Plenty of appeals, but the referee is not interested.
Livakovic valla güzel kurtarıyor topları ya. Biraz kendimi zorladım. Çünkü abi valla topu bak gördüğünüz gibi topu atmama rağmen bunlar kapıyor ya.
That's alert and sharp and very well played.
Biz de aynı şekilde yapıyoruz. Bir ona bir ona, bir yan yana bir yan yana.
Oh, he's kept it out. That's a great save.
Livakovic güzel kurtardı ya.
Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
He slid in, and that has raised the temperature on the touchline. And now a sudden chance to counter.
Oyun kastı. Oyun yine kastı.
Saka. Di Maria.
Di Maria.
Will play for Grealish.
Jack Grealish inşallah yine kaptılar.
And that's the end of that. It all started well enough.
Oha süper.
Oh, denied at the last.
Livakovic güzel kurtardı.
Jordan certainly look a very capable counter-attacking team. They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Abi artık atmak istiyorum şu topu ya. Of.
And it's Çalhanoğlu
Hep sizin yüzünüzden ya.
driving forward. And here's Cristiano Ronaldo.
Hah kurtardık.
Oh, he had to make that, and he did make it.
Kaptık abi. Şimdi aldık bunu.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo Allah. Yine kaptılar.
Çalhanoğlu. This might spell danger. Now this could be a chance. He's had a hit!
Oho. Vallahi bizim kaleci güzel kurtarıyor ya.
And he seemed certain to get the sixth.
Livakovic sana helal olsun ya. Adam bütün topları kurtardı ya.
A moment to try and place the cherry on the cake.
Shapes to shoot!
Ya.
It's in!
Attılar ya. 6-0 oldu ya.
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
Hakan Çalhanoğlu attı ya. Takımı bile Tacikistan seçmesine rağmen oyuncuları gerçekten iyi ya.
Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've been humiliated.
Türk oyuncular bir de.
Pinches it off him. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. Now this could be a chance. Towering header!
Allah. Oh, güzel kurtardık.
Saka. And the pass is intercepted.
There will be 3 minutes added time.
Neymar has a shot!
Oo abi süper ya.
The best in the keeper.
Livakovic helal olsun ya. Bu bölümün en iyi kalecisi oldu ya.
A moment to try and place the cherry on the cake.
Neymar goes short. And it's Dembele. Cristiano Ronaldo.
Ya abi gözünü seveyim ha.
Nicely intercepted.
Ve arkadaşlar
And the referee brings it to a close.
maçı kaybettik. Sağlık olsun.
Fenerbahce have very little in the way of excuses here, simply having no answer to a display that was stunning, scintillating.
Bence güzel maçtı. Ama bir gol atmama izin vermediler.
There was to be only one outcome.
O kadar deneme yaptım.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Blue car parked outside the stadium gate.
O kadar deneme yapmama rağmen arkadaşlar maçı maalesef kaybettik. Olsun ama bir sonraki bölümde arkadaşlar Zafer Bayramı'na özel bir maç yapacağız. Ben Türkiye'yi seçeceğim arkadaşlar. Tabii ki de Zafer Bayramı olduğu için. Daha fazla EFootball 2024 bölümünün gelmesi için EFootball 2024 bölümünü izlemeyi bizden arkadaşlar. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Maçı kaybetsek bile ben hiçbir zaman yer pes etmem yani bu tarz oyunlarda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki EFootball 2024 bölümünde görüşmek üzere. Zafer Bayramı özel bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.